Herkese merhabalar. Bugün Antakya'da en farklı, en marjinal dönercilere gideceğiz. Farklı dönerleri görelim, onları tanıtalım istiyorum. Şöyle Habib Neccar Camisi'nin karşısında Little John's Pizza var, oraya geldik. Kolay gelsin ustam.
Sağ olasınız. Hoş, hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun. Hoş gördük, sağ olun. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Çok şükür, çok şükür iyiyiz. Abi şimdi buranın dönerini yıllardır yiyoruz. Çocukluğumuzdan beri yiyoruz. Döner eyvallah çok güzel ama burada farklı mevzular var.
Aynen.
Burada üç tane çok farklı, marjinal, başka yerde olmayan döner çeşidi var. Ee, birincisi barbekü soslu, ikincisi atom, bir de psikopat acı döner.
Evet. Evet.
Bizim en sevdiğimiz üçlü.
Aynen.
Ee, bunların eşi benzeri yok başka yerde. Doğru mu hocam?
Aynen.
Evet. Ee, şimdi bugün senden psikopat acı döneri rica edeceğiz.
İddialıyız. Tabii ki de.
Şöyle dönerin güzelliğini de bir gösterelim. Şimdi bu psikopat acı döner felaket bir acı abi.
Aynen.
Yani acı eşiğinin çok yüksek olması gerekir.
Aynen.
Siz yiyor musunuz?
Yani yiyorum.
<laughs> Şimdi buradaki şey çok hoşuma gidiyor benim abi bir de. Eve söylüyoruz. Eve geliyor döner.
Evet.
Ee, sıcaktan yiyemiyoruz. Şimdi bazı yerlerde böyle oturduğun yerde önüne gelene kadar buz gibi olur.
Aynen.
Burada eve geliyor abi ve soğumasını bekliyoruz evde.
Biz bu konuda biz bu konuda iddialıyız.
O biraz ilginç.
Servisimiz bizim çok hızlı.
Eyvallah. Değil mi?
Aynen.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Evet. Evet, ekmek kızardı. Geliyoruz bu tarafa. Tavuğumuzu aldık. Acı sos bu mudur abi?
Acı sosumuz bu.
Evet. Yani çok az görünüyor ama bunun etkisini birazdan göreceğiz.
Etkisi çok yüksek bunun.
Değil mi? Mayonezimiz sarımsaklı mı normal mi?
Sarım, sarımsaklı mayonez, el yapımı.
Sarımsaklı mayonez. Eyvallah, elinizle yapıyorsunuz.
Bazı şeyler anlatılmaz, yaşanır.
Evet.
Püs hazır.
Böyle hazır. Evet abi, şimdi hangi günler açık burası? Saat kaçtan kaça açık? Onları da söylersek.
Servisimiz akşam dokuz buçuğa kadar.
Sabah on birde hazır oluyor döner.
on birde hazır.
Evet. Akşam
Akşam dokuz buçukta son paketimiz.
dokuz buçukta servisi gönderiyor. Evet, şimdi burada bu psikopat acı döneri söylediğimiz zaman şöyle turşu geliyor yanına. Ben bir de böyle açık ayranlarından istedim çünkü bu e, ayransız gitmez, çok fena. Böyle başlayalım.
Oo. İlk lokmadan sesim gitti. İlk, ilk lokmadan alıyorsunuz. Oh, çok fena. Bunu bitirebilmek tam bir challenge yani. Ya o kadar o kadar lezzetli ki yani insan niye kendine bunu yapar diye düşünüyorum bir yandan ama harika lezzetli bir şey. İnsan ağlaya ağlaya yiyor ama bu lezzete değer yani. Acı sevenlere ciddi tavsiyemdir. Bir sonraki mekanda görüşürüz. İkinci mekana geldik. İkinci mekan bu karşıdaki Vali Göbeği. Burası Kız Meslek Lisesi. Karşısında da döner faslı. Burada da çok farklı, çok güzel şeyler yapıyorlar. Bunlar da indirimli öğrenci menüler. Bunlar da işinize yarar. Geçelim. Ustam tekrardan kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldin.
Hayırlı işler olsun. Hoş gördük.
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor abi? Her şey yolunda inşallah.
Çok şükür abi.
Çok şükür. Abi şimdi burada şöyle görüyoruz bak. Tavuk servis, İskender, karışık servis. Bunlar burada güzel, eyvallah.
Ekstra bir de menülerimiz var.
Ama farklılıklarımız var burada, evet.
Evet.
Nedir abi bunlar?
Parmak döner var. Antakya'da tek.
Ant.
Hatay'da tek.
Sen getirdin bunu yani buraya.
Evet. Bizden başka hiçbir yer yapmıyor, yapamaz da.
Eyvallah. Sana zahmet o zaman ondan bir porsiyon hazırlayalım.
Tabii ki.
Ona bir bakalım diye.
Başla abi.
Dönerimiz burada.
Şimdi şöyle abi, dönerimizden ince ince kesiyoruz.
Evet.
Taze taze böyle çıtır çıtır.
Evet. İnce olması lazım sarman için.
Evet.
Anladım.
Aynen abi. Buna bu parmak döner abi özen göstermek lazım.
Tamam.
Eğer tavuğu kalın kesersek e, sararken patlayabilir.
Hı hı.
Ne bileyim, yufka ezilebilir. Pişme aşamasında kaşar.
Evet. Nazik davranacaksın diyorsun.
Evet abi.
Ne kadar nazik, ne kadar severek yaklaşırsan o kadar lezzetli olur.
Abi aşkla yapacaksın ya.
<laughs> Eyvallah.
Kalbini kırmayacaksın yemeğin.
Doğru. İnce küçük küçük abi bunları yaptık.
Evet, şöyle kızarmış.
Burada yufkamız var.
Evet. Şurada kaşarımızı koyuyoruz abicim.
Evet. Kaşar girdi.
Şöyle patateslerimizi tane tane koyuyoruz.
Patatesler geldi. Hı hı. Ve dönerimiz giriyor.
Daha sonra çıtır tavuklarımızı koyuyoruz.
Hı hı.
Şöyle abi. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi el yapımı özel mayonezimiz kendimiz.
Sen yapıyorsun mayonezi, doğru mu?
Evet. Evet. Şöyle kendimiz yapıyoruz.
Doğal mayonezi severiz. Eline sağlık.
Aynen.
Sarımsaklı mı? Klasik.
Sarımsaklı abi. Sarımsaklı olmazsa ya bir anlam.
Sarımsaklı. Yani tabii zaten şöyle. Sarımsaklı mı diye soruyorum her yerde. Hiç sarımsak yemeyenler için söylüyorum. Böyle sarımsak dolu bir şey değil. Güzel bir oran var.
Yani abi sarımsaklı, limonlu ekstra bir püf noktamız daha var.
Eyvallah.
O da bizde kalsın abi.
Kalsın abi tabii ki.
Sonra bir hafiften bir ketçap.
Ketçap ufak.
Evet.
Tamam.
Ufak bir çizgi.
Hı hı.
Şöyle.
Evet abi.
Daha sonra abi e, özel baharatımız var.
Hı hı.
Şöyle içine koyduğumuz. Bu baharatı da biz kendimiz yapıyoruz.
Bunu deneye deneye buldun. Bin kere denemişsindir.
Evet.
Ben biliyorum senin mevzuyu.
Abi Antakya'daki baharatçılar benden usandı ya. Yani bildiğin yüz bin tane baharatı karıştırdık.
Eyvallah.
Şöyle abi. Bu baharatın abi ince olduğuna bakma. Çok ağır bir baharat aslında.
Hı hı. Evet.
Yani bu baharat ağır.
Aromatik yani aroması yüksek.
Aynen.
Az koymana bakmayacağız.
Aynen abi. Hı hı.
Doğrudur.
Daha sonra abi döner şeklinde saracağız abi.
Evet.
Antakya usulü döner şeklinde saracağız.
Hı hı.
Şöyle bu şekil. Acıtmadan abi, kırmadan, incitmeden, daha sonra dağılmasın diye yufkayı şu şekil.
Abi suya değdirdin, kapattın.
Evet. Bu şekil abi.
Bu şimdi bildiğimiz klasik parmak e, börek gibi şeye girecek, yağ girecek.
Aynen. Aynen abi, bu memlekette tek abi.
Kızaracak ve gelecek.
Parmak döner.
Eyvallah.
Her şey taze, çıtır. Biz yani biz ürettik bu ürünü abi. Bizden başkasını yani zannetmiyorum yapacağını.
Eyvallah. Ellerine sağlık.
Evet.
Ben parmak dönerler geldi.
Şöyle porsiyonda altı tane var. Şöyle patatesle beraber geliyor. Turşusu, domatesi, sosları. Bu sosları fenadır bu arada, onu da söylemiş olayım. Bakalım tadı da göründüğü kadar güzel mi? Evet, şimdi geldik en heyecanlı kısma. Şöyle biraz yaklaştırabilirsen. Şöyle şu sos harika bir şey. Biraz da sarımsaklı mayonezden şöyle. Ya bir şey çıtır olunca lezzetini de mi artırıyor? Abi felaket iyi. Tam bir şaheser ya. Böyle bir şey olur mu? Ustam sizden bir fiyatını rica edelim öncelikle. Bu şekilde altılı patatesiyle birlikte, içecek yok tabii ki. Patatesi şu şekilde, bu tabak otuz lira bunun fiyatı şu şekilde.
otuz T L efendim. Bu şekilde servisimiz, sunumumuz, soslarımız dahil otuz T L Antakya'mıza sunuyoruz.
Çok güzel. Yani bir e, şöyle zaten gramaj olarak altısını göz önüne aldığım zaman içi tavuk dolu yani. Yani bir dönerden daha fazla tavuk yiyorsunuz.
Tabii ki yani normal Antakya döneri fiyatına biz parmak döner ikram ediyoruz müşterilerimize.
Onu söylemiş olayım. Evet. Çok güzel. Hangi günler, daha doğrusu şöyle, çalışmadığınız gün var mı? yedi gün mü?
Hafta yedi gün sabah on ile akşam on arası, gece on arası hizmetimiz devam etmektedir.
yedi gün çalışıyor. Hangi saatler? Evet. Evet. Sabah ondan akşam ona.
Sabah on, akşam on.
Tamamdır.
Sabah ona kadar kahvaltımız var. Saat ondan e, yani gece ona kadar döner ve döner çeşitlerimiz devam etmektedir.
Evet. Evet. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben bunun keyfini çıkarmaya devam edeyim.
Afiyet olsun.
Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Evet, üçüncü ve son mekan olarak Harmony Handmade'e geldik. Sümerler'de Emmoğlu baklavanın karşısında, çaprazında Harmony Handmade. Burada da çok farklı, benim çok sevdiğim bir ürün var. Onu da size göstermek istiyorum. Şurada da yine bir öğrenci menümüz var. Usta tekrardan kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Burada şimdi ekmeği hoş gördük abim. Ekmeği kızarttığımız yerden başlıyoruz. Şöyle. Şimdi buradaki mevzumuz kremalı mantar soslu tavuk döneri dedik. Sen hazırlıyorsun kremalı mantar sosunu.
Evet.
Yani hazır bir şey kullanılmıyor. Benim burada en sevdiğim olaylardan biri bu. Her şey doğal, her şey el yapımı.
Aynen.
Şöyle gösterelim. Harika yakıştırıyorum ben bunlar döneri.
Bu nedir abi?
Bu bizim özel mayonezimiz. Özel, aynen özel sosumuz.
Bunu da sen yapıyorsun. Mayonez çok güzel.
Hatay'da ilk ve tek böyle. Bunu yapan sadece Harun Usta.
Evet. Buna kırmızı sos girmiyor o zaman. Ketçaplı soslu falan girmiyor.
Hayır, hayır. Bunu kullanmıyoruz.
Eyvallah.
Bunun özelliği bu.
Kaç gram tavuk koyuyoruz abi bir dürüme?
yüz yirmi gram.
yüz yirmi gram koyuyoruz.
Evet.
Eyvallah, bu şekilde hazır oluyor. Ee, ben içeriden devam edeceğim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Son olarak sana şeyi sorayım.
Efendim.
Ee, hangi saatler arasında açığız? Hangi gün kapalıyız?
Saat onda başlıyoruz. Saat onda kapatıyoruz.
Evet.
Cumartesi günleri kapalıyız.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyetler olsun.
Sağ olasın. Evet, en güzel kısma geldik. Şimdi dönerin yanında şöyle salatalık turşuları var ikram olarak. Ketçap mayonez veriyorlar. Vallahi açarken belli, daha çıtır çıtır. Çok acı değil, çok daha lezzetli bir turşu. Dönere diyecek laf yok zaten. Ben bunu sürekli yiyorum. Harika bir şey. Bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.